Selam, dersimiz özel eğitimde matematik öğretimiz, konumuz rakamlarla toplama işlemi. Rakamlarla toplama işlemi yapabilmek için ön koşulların sağlanması lazım. Hazır bulunuşluğun iyi olması lazım. Toplama işlemi yapabilmek için öncelikle rakamları iyi bilinmesi lazım. Benim kullanacağım teknik nokta belirleme tekniğidir. Nokta belirleme tekniği çağdaş eğitime yeni girilmiş bir sistemdir. Nesnelerle hitap eden bir tekniktir. E, matematik soyut olduğu için nesneleri kullanarak noktaları belirleyerek somut, kalıcı ve eğlenceli hale getirebilir. Benim kullanacağım malzemeler boncuk, fasulye, keçeli kalem, dosya, bir de A4 kağıdıdır. Öncelikle toplama işlemi yapabilmek için rakamların bilinmesi lazım. Bir nesne rakamın üzerine koyduğum zaman o rakamın olduğunu gösteriyor. Bir fasulye bir üzerine koydum, o bir anlamına geliyor. Aynı şekilde iki tane fasulye rakamın üzerine koyduğum zaman o iki olduğu manasına geliyor ve böyle 9'a kadar gidiyor. Bu üç tane fasulye koydum, bu üçün olduğu anlamına geliyor. Tekrar şekilde 4 tane boncuk koyarak o onun 4 olduğu anlamına geliyor. Böylelikle öğrenci eğlenerek kalıcı hale, somut hale anlamlı öğrenmeyi çabuk öğrenir ve kalıcı hale gelmiş oluyor. 5 tane böyle boncuk 5 anlamına geliyor. Yine aynı şekilde 6 üzerine koyarak 6 anlamına geliyor. Böyle 7'ye kadar gidiyor.
Öğrenci rakamları tanıdıktan sonra toplama işlemine geçebiliriz. Çünkü rakamları bilmeden toplama işlemine geçilemez. Bu toplamanın birinci koşuludur. Şu anda toplama işlemine geçebiliriz. Toplama işlemi çoğalmak, eklemek anlamına geliyor. Dediğimiz gibi nokta belirleme tekniğin en büyük özelliği belirlediğimiz noktanın üzerine nesne koymak. Böyle bir oldu anlamına geliyor. Böyle iki anlamına geliyor. Bu şekilde rakamları tanıdıktan sonra toplama işlemine geçebiliriz. İki tane toplama şekli vardı. Bir, üzerine sayarak toplama işlemi var. İki, hepsini sayarak var. Birinci şekil anlatıyorum. Üzerine toplama şekli 1, 2 daha 3. İkinci tekniği anlatıyorum. Hepsini sayma var. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böylelikle öğrenci nesnelerle daha somut halıcı hale kazanır. Aynı şekilde yine 1 ile 3'ü de toplayabiliriz. Birin üzerine bir fasulye, 3'ün üzerine 3 tane fasulye. Birinci şekli anlatıyorum. Bir üzerine <laughs> sayma tekniği anlatıyorum. 1, 3 daha 4. İkinci tekniği anlatıyorum. Hepsini sayma, tamamını sayma anlatıyorum. 1, 2, 3, 4. Diğer şekilde dokunularak anlatabilir. 1, 2, 3, 4. Bunları öğrendikten sonra öğrenci rakamları tanıdıktan sonra toplama işlemi bildikten sonra toplamanın ne anlamına geldiğini bildikten sonra artık nesne koymaya gerek yok. Ya da öğrenci isterse noktada koyabilir, nesne de koyabilir. Bu sefer öğrendiğin için nokta koymaya gerek yok. 7, 2 daha 9. Böylelikle toplama işlemi bitirmiş bulunuyoruz.